Herkese merhabalar. Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün Ozcorp Basics'te Gisma Okulu'ndan Buse Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Evet, bugün Gisma University of Applied Science Okulu'ndan Buse Hanım'la beraberiz. Buse Hanım'dan öncelikle kendisini tanıtmasını isteyeceğim.
Buse ben, Gisma University of Applied Science Türkiye temsilcisiyim.
Evet, şimdi Gisma Okulu Buse Hanım nerede bulunuyor? Hangi programlar bulunuyor? Hangi bölümler bulunuyor? Bize kısaca okulunuzdan bahsedebilir misiniz?
Tabii hemen bahsedeyim okulumuzdan kısaca. <laughs> Potsdam'da bulunan okulumuz Master, Bachelor ve MBA programlarını içeriyor.
Okulunuz Potsdam'da dediniz. Potsdam tam olarak nerede yer alıyor Almanya'da?
Potsdam, Brandenburg eyaletinde, Berlin'e yarım saat uzaklıkta.
Güzel. Yani aslında oldukça merkezi bir lokasyonda diyebiliriz ve bildiğim kadarıyla başka üniversitelerinde olduğu bir bölge zaten burası.
Evet.
Eğitim için iyi bir lokasyon yani. Peki Gisma'da hangi programlar yer alıyor?
Gisma'da master programları, MBA programı ve de bachelor programları yer alıyor.
Aynen, yani lisans, yüksek lisans ve MBA yapmak isteyen tüm arkadaşlarımız için kapılarını açan bir okul. Peki akıllardaki en büyük soru, hangi bölümler var?
Bachelor programlarda Computer Science, Business Management ve alt dalları, Master programlarında yine aynı şekilde. Buna ek olarak bir de Global MBA programımız var.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Peki program uzunlukları ne kadar? Yani Almanya'da lisans okumaya gelen bir öğrenci kaç yılda bu lisans diplomasını elde ediyor? Ya da master programlarınız kaç yıllık oluyor?
Bachelor programları 3 yıllık standart bachelor programları bu. Master programlarımıza gelince 1 ve 2 yıllık olarak ayrılıyor. 2 yıllık master programlarımız yine standart olanlar, 1 yıllık master programına gelmek isteyenler ise ya 4 yıllık bir üniversiteden mezun olacaklar ki zaten Türkiye'den başvurularda genel olarak 4 yıllık üniversitelerden mezunlar öğrenciler ya da öğrencilerin 3 yıllık iş deneyimi olacak.
Anladım. Çok teşekkürler. Şimdi bölümleri, programları konuştuk. Peki öğrencilerin kabul şartları nedir bu programlar için? Yani lisans için Gisma öğrencilerden ne bekliyor? Yüksek lisans için genel olarak ne bekliyor?
Lisansa kabul almak için öğrencilerin %50 not ortalamasına ihtiyaçları var, diploma puanı yani. Buna ek olarak öğrencinin herhangi bir okuldan, bir üniversiteden, herhangi bir bölümden kabul almış olması gerekiyor. Yani haliyle üniversite sınavına girip 180 barajını aşmış olmaları gerekiyor.
Şunu bir daha bir soracağım. Şimdi normalde Gisma özel bir üniversite Almanya'da ve Almanya'daki özel üniversiteler genelde o bölümün kazanılmasını zorunlu kılmıyorlar.
Evet.
Bu şekilde farklı okullar var, <laughs> siz de biliyorsunuz.
Evet.
Devlet üniversiteleri genelde o bölümün Türkiye'de kazanılmış olmasını istiyorlar.
Evet.
Hani Gisma için de mi bu kural geçerli?
Gisma için herhangi bir bölümü kazanmış olması yeterli.
Anladım.
Devletteki gibi aynı bölüm kuralı yok Gisma'da. Ama herhangi bir bölümü kazanmış olmasını bekliyoruz.
Çok iyi.
Biz de.
Aslında bu bence, yani bu benim şahsi fikrim, şunu söyleyebilirim. Yani özel üniversiteler arasında da Gisma'nın birazcık diğerlerinden ayrıştığını ve böyle devlet üniversitelerine daha yakın kalitede bir okul olduğunu gösteriyor diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki de.
Evet, kabul şartlarına devam edelim o zaman.
İngilizce'den 6 IELTS puanına ihtiyacımız var. Ya da 105 Duolingo puanı, TOEFL'da geçerli.
Hı hı.
Bir de bizim okulumuzun ücretsiz bir sınavı var.
Hı hı.
Ona katılım sağlayabiliyor öğrenci.
Hem lisans hem yüksek lisans için ikisi de geçerli.
Evet. Hem lisans hem yüksek lisans için geçerli.
Ya peki benim TOEFL'ım yok, IELTS'im, Duolingo'm yok. Ben direkt sizin sınavınıza girmek istiyorum.
Evet, girebilirsiniz.
Boşuna para harcamak istemiyorum sınavlara dediğimde bu okey sizin için yani.
Evet, katılım sağlayabilirsiniz.
Tamam, çok güzel. Bu da güzel bir avantaj çünkü birçok öğrenci sınavlara, daha doğrusu bu işte IELTS, TOEFL, Duolingo gibi sınavlarda tabiri caizse biraz kasılabiliyor ya da ona şu an IELTS çok pahalı mesela, bir bütçe ayırmak istemeyebiliyor. O yüzden bence çok büyük bir avantaj sizin için. Evet, siz bir şey ekleyecektiniz.
Master programlarındaki kabullere gelirsek eğer, master programlarında da yine 6 IELTS puanı, 105 Duolingo aynı şekilde almamız gerekiyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
%50 diploma notuna ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bir de eğer öğrencinin mezun olduğu lisans programıyla istediği bölüm arasında farklılıklar varsa, örneğin öğrenci...
Şimdi onu soracaktım. Mesela alan dışı bir tercih yapabilirler mi diye.
<laughs> Evet, diyelim ki buna hemen bir örneklendirme yapayım. Diyelim ki öğrenci sinema televizyonu bitirdi ama Business Management Project bölümüne gelmek istiyor, katılmak istiyor. Burada öğrenciden biz pre-master yapmasını bekliyoruz. Pre-master ücretli bir program, 6 ay kadar sürüyor.
Hı hı.
Pre-master'dan sonra lisansına devam edip, özür dilerim, yüksek lisansına devam edebiliyor öğrenci burada.
Yüksek lisansını. Evet, güzel. Yani pre-master'da bu şekilde açıklamış olduk ne olduğunu. Aslında tercih edilen yüksek lisans bölümü için bir ön hazırlık gibi diyebiliriz.
Evet.
Evet, şimdi yine Türkiye'den katılımcı olacak kişilerin, öğrencilerin aklındaki en büyük sorulardan birisi de şu: ben Almanya'ya, Gisma'ya eğitim için geldiğimde lisans ya da yüksek lisans için aynı zamanda eğitim sürecinde çalışabilir miyim? Almanya'da bir çalışma iznim olur mu?
Evet, Almanya'ya geldikleri zaman öğrenciler eğitim süreleri boyunca part-time, eğitimleri bittikten sonra haftalık 40 saat olarak çalışabilir öğrenciler. 18 ay boyunca. 18 ay boyunca bu çalışma durumlarının ismi aslında iş arama vizesi olarak geçiyor. Fakat GISMA'dan mezun olmadan önce zaten öğrencilerin %70'i işlerini bulmuş oluyorlar ve güçlü partnerlerimizin de yardımıyla yahut yine güzel şirketlerde işe girerek bunu gerçekleştirmiş oluyorlar. Zaten öğrencilerin iş arama vizesi gibi değil de zaten işe girdikleri için artık bu çalışma vizesi gibi oluyor onlar için. Mezuniyet öncesi %70, mezuniyet sonrası ise %93'e çıkan bir oranla devam ediyoruz.
Çok iyi. Aslında bu benim son sorularımdan birisi olacaktı ama konusu açılmışken bunun üzerine de konuşalım istiyorum ben. Aslında okulun kendi mezunları için bir destek birimi var mı? Mezuniyet sonrası iş bulunması noktasında herhangi bir yardımı oluyor mu?
Çeşitli partnerlikleriniz var mı farklı kurumlarla? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Biz mezuniyet sonrasında bırakmamayı tercih ediyoruz iş bulmayı. Mezuniyet öncesi o yüzden %70'e varan bir oranımız var.
Hı hı.
Güçlü partnerlerle çalışıyoruz. Bunlar Tata, Tesla, Deloitte, SAP, Zalando gibi büyük partnerler. Son olarak Siemens'le partnerlik geliştirdik.
Çok iyi.
Bunlarla devam ediyoruz. Bunun haricinde belli kariyer haftalarımız da oluyor okulda.
Hı hı.
Buraya da yine bunlardan, böyle firmalardan gelen C-level'lar olmakla beraber buna ek olarak mesela en son yaptığımız kariyer haftasına Lufthansa ve Volkswagen de geldi. Öğrencilerle konuşmalar yapıyorlar, öğrencilere sunumlar yapıyorlar ve belirli toplantılarla, belirli aralıklarla yine öğrencilerle bir bağ kurmak için beraber aynı masada oturdukları oluyor. 5-6 kişilik gruplar halinde öğrencilerle konuşmalar, görüşmeler yaptıkları oluyor. Bu haftamızı biz böyle değerlendiriyoruz.
Çok iyi. Ya aslında yurt dışında üniversite okumak sadece bir eğitim değil, aynı zamanda bir network geliştirmedir. Biz herkese bunu bu şekilde anlatıyoruz. Gizma'da anladığım kadarıyla bu noktada, ki ben biliyorum zaten bunu, <laughs> bu noktada öğrencilerine gerçekten kariyer anlamda çok destek veren, dünya devi firmalarla bir araya getirebilecek bir okul. Bu çok önemli bir nokta çünkü neden? Şimdi dünyanın en kaliteli okulunda okuyabilirsiniz ama böyle bir network elde edememe şansınız da olabilir. Ama bir okul tarafından Siemens'le, Lufthansa'yla ya da bir Volkswagen yöneticisiyle bir araya getirilmek gerçekten çok büyük bir avantaj. Bugün Türkiye'nin en kaliteli üniversitelerinde maalesef böyle imkanları elde edemeyebiliyorlar. Ama Gizma'nın bunu öğrencilerin ayağına getirmesi bence bulunmaz bir nimet tabiri caizse. Evet, sorunumuz ne? <laughs> Çok mu komik Berk'cim? <laughs>